Vedat Cheff'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere muz cupcake yapacağım. Öncelikle malzemelerimi saymaya başlayalım. bir buçuk çay bardağı un, bir su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet muz, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu on gram, yarım çay kaşığı tarçın. Burada arkadaşlar vanilya ve tuz var. Tuzdan bir çimdik, vanilyadan da bir çimdik. Şimdi yapımına geçelim. Önce sıvı yağımızı dökelim. Yumurtamızı kıralım arkadaşlar. Pudra şekerini dökelim. Bu üç malzemeyi mikser yardımıyla ortalama üç dakika kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Önce şu şekilde karıştıralım arkadaşlar. Ki sağa sola atmasın. Tabi derin bir kapta yaparsanız hiç sıkıntı olmayacaktır. Bu kıvamı aldıktan sonra arkadaşlar diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Bunun içine unu, kabartma tozunu, bir çimdik tuz, bir çimdik vanilya, yarım çay kaşığı tarçın ve bunları karıştırıyoruz arkadaşlar. Muzu en son atacağız. Çünkü unu ee, dağıtma olasılığı yüksek. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra parçalara böldüğümüz muzumuzu atıyoruz. Ve cupcake'imizin harcı hazırdır arkadaşlar. Şimdi kalıplarına dolduralım. Şu şekilde. Ben torba yardımıyla dolduruyorum. Dilerseniz siz kepçe yardımıyla doldurabilirsiniz.
Ve cupcake'lerimizi doldurduk arkadaşlar. Ee, şu şekilde kalıpları doldurdum. on iki adet çıktı. Çok doldurmuyoruz. Yarısına kadar, yarısından biraz fazla kabarma payı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve yüz yetmiş derecede ayarlamış olduğumuz fırında ortalama yirmi dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Ve muzlu cupcake'lerimiz çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pişmesi bu şekilde, rengi. Evet arkadaşlar, şimdi bir dilimleyelim, içinde göstereyim. Gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu. İçine de bakalım. İçi de göründüğü gibi arkadaşlar. Gayet lezzetli gözüküyor arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz Vedat Cheff kanalına abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.